Herkese açık. Yaş sınırı yok. Almanya'da benim bir öğrencim vardı. Demin bahsettiğim için söyleyeceğim. 65 yaşında bir konserimden sonra benden ders almayı talep etmişti.
O zaman ben gençim bu konu için.
Nedeni de annesi ve babasını Alzheimer'den kaybettiği için bir programda dinleyip piyanonun Alzheimer'e iyi geldiğini böyle bir talepte bulunmuştu. Yani bu işin yaşı yok.
Çeşitli ustalık kurslarına katılmış, dünyanın böyle ilk 10'da yer alan isimlerinde bir arada olmuş, onlardan ders almış bir ünlü müzisyen. 17 Nisan'da ne yapacak, ne konseri ve nerede?
17 Nisan'da Caddebostan Kültür Merkezi.
Ve ustaları da getirebilecek misiniz bu arada? Zaman zaman günümüzde yaşayan ustalardan sizin davetinizle buraya gelip o öğrencileri tanışma...
En büyük, yani hiç ben size bahsetmeden bunu söylemeniz çok iyi oldu. En büyük hedeflerimden biri de o zaten iyi bir yerlere gelmiş öğrencilerimi bu tip kaliteli insanlarla bir araya getirerek, ülkemizden de olabilir, yurt dışından da bir araya getirip onların ufkunu açabilmek. 17 Nisan'daki konserim de çok geniş yelpazeli bir konser olacak. Bach'ın küçük bir eseriyle başlayacak konser. Daha sonra Clementi ve Beethoven tamamen klasik dönem. İlk yarı iki sonat. Ondan sonra ikinci yarı Schubert'in iki tane Lied'i şarkısıyla, Liszt'in piyano uyarlamasıyla devam edecek. Daha sonra Turgut Pöyün Bilgi Üniversitesi'nde öğretim üyesi, eski Bilkent Üniversitesi Kompozisyon Bölüm Başkanı, benim için bestelediği bir eserinin Türkiye'deki ilk seslendirilişini yapacağım. Buna da önem veriyorum. Bestecilerimizin konserlerinde hep bir Türk kendi bestecilerimizin eserlerinin olmasına çağdaş. Daha sonra Liszt'in Mephisto Valsi ve en sonunda biraz hafifliğe kaçarak demeyeyim, caz Gershwin'in 3 prelüdüyle konseri sonlandıracağım.
Vivaldi de dinlerim, onu da şimdi hatırladım. <laughs> Söyleyeyim dedim. Evet.
Saat 8'de Caddebostan Kültür Merkezi'nde olacak 17'sinde.
Kültürel Başarı Ödülü'ne layık görülmüş bir isimsiniz Türkiye'de. Uluslararası alanda bu ödüller neler diye sorsam.
Uluslararası alanda en önemli ödülüm Bechstein, meşhur piyano firması Bechstein'ın sahnede ismini şimdi unuturum, sahne performansı ödülünü kazanmıştım öğrencilik yıllarımda. Belki en değerli ödüllerimden biri. Yani bana birçok getirisi olan ödüllerimden biri o olmuştu.
Solistlik kariyeriniz var.
Tabii devam ediyor.
Evet, ona devam edeceksiniz. Dünyaca ünlü bir isim. Dünyanın hangi ülkelerinde bugüne kadar şöyle bir sıralamaya kalksanız tamamı olmasa bile 3-5 ülke.
Şöyle söyleyeyim, yani ilginç olan ülkelerden Suriye'de çaldım. Mısır'da çaldım. Hani buralarda daha az olduğu için belki söylemek istedim.
Hı hı.
Ama onun dışında en kuzey Avrupa hariç bütün Avrupa ülkelerinde çaldım. Tabii ki Almanya'da, Avusturya'da ve İsviçre'de çok sık. Ama onun dışında İspanya, Fransa.
Yani klasik müzik dinleyici kitlesi itibariyle öne çıkan ülkeleri saydınız bana.
Evet.
Avusturya, Almanya, orada çalabilmek
Tabii.
Yani çok çok keyifli.
Gerçekten özel bir şey.
Yeni olan en son bir ay önce Hırvatistan'da ilk defa gitmiştim. Hırvatistan'da çaldım. O da çok keyifli bir deneyim olmuştu benim için.
Onlara biraz öfkeliyiz. Bugün itibariyle vize artık Dubrovnik'e gitmek, elini kolunu sallayıp olmayacak, vizeyle gidebileceğiz.
Ha doğru. Evet. Doğru. Ben oradayken de onun konusu geçiyordu. Evet doğru.
Öyle mi? Peki bu işin ekonomik boyutundan biraz bize söz edin lütfen. Ne kadarlık bir bütçeyle piyano eğitimine öğrenciler başlayabilirler? Türkiye'de bunun şeyi nedir, bütçesi, bir portresi var mıdır?
Yani tahminim şu anda yani şöyle bir
Sizin okuldan söz etmiyorum. Genel olarak piyano.
genel olarak söyleyeceğim zaten.
Evet.
Birinci olarak kimle çalıştığınız çok önemli. Çünkü Türkiye'de hayır.
Piyano üretiyor muyuz? Yok.
Benim bildiğim kadarıyla yok. Yurt dışından geliyor piyanolar. Öncelikle bir piyano alınması lazım. Şimdi iş oradan başlıyor. Piyano almak için hangi piyanoyu alacaksınız? En iyisini mi alacağız? Yoksa en ucuzunu mu alacağız? Şimdi orada paleti şöyle söyleyeyim size. 2000 dolardan 80 bine kadar eve koyacağınız bir alet.
Paletler.
Paleti şöyle söyleyeyim, yanlış söyledim. Yani nereden nereye kadar?
Pedallar, evet.
Tabii tabii hepsi. Yani 2000 dolarlıktan 80 bin dolarlığa kadar seçme şansınız var. Şimdi 2000 dolar, yani 80 bin dolarlık tabii olabilecek en iyisi. Yani onu Steinway dediğimiz piyano markası.
Ben onu almayayım. Ben 2000'den başlayabilirim.
Yani 2000 bunların hepsinin yararı zararı var.
<laughs> Ama okul olursa böyle bir şey olmayacak.
Yani
Okulda gelip çalabilecek.
tabii ama siz piyano dersi alıyorsanız eğer verim almak istiyorsanız evinizde bir aletin olması çok önemli.
Evde de olacak.
Çünkü bunun çalışılması lazım. Ondan sonra ders ücreti geliyor. Ders ücreti de tabii şimdi bir şahısla ilişkiniz var. O şahsın kim olduğuna bağlı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Dünyada saati 400 euroya ders veren insanlar da var. 20 euroya ders verenler de var.
Siz idealist birisine benziyorsunuz röportajlarınıza baktığımda.
Ben şimdi öyle kendimle ilgili çok şey yapmıyorum ama yani hiç
Yapın, biz sizi tanımak istiyoruz. Bilmeyenlere tanıtmak istiyoruz.
şimdi şöyle, biz üç kardeştik ve biz üç kardeş piyano dersi aldık. Şimdi üç kardeşin piyano dersi alması çok külfetli bir iş maddi olarak.
Tabii.
Biz sonra yurt dışında okuduk. Orada da özel dersler aldık gerektiği zaman. Çok masraflı. Onun için o çileyi nasıl, ne o demek olduğunu biliyorum. O yüzden benim için önemli olan insanın bir istikbal vaat etmesi. İstikbal derken illa profesyonel çok yetenek demek istemiyorum. Bir şeyler öğrenmek istemesi önemli. Çok hiçbir ücret almadan da istediğim koşullar oluştuğu sürece ders verdiğimi de biliyorum.
Yani şey gibi neydi David Jeffrey Rush'ın canlandırdığı karakter gibi bir yetenek karşınıza çıkarsa
Tabii ki. Tabii ki.
kardeşler ne yaptılar? Onlar sizin gibi
Emrecan Karayel kardeşim zaten o da Paris'te konservatuvarda öğretim üyesi. Biz çok ikili de çalıyoruz. O da piyanist oldu.
O Paris'te yaşıyor.
Üçüncü?
En ufak kardeşim gıda mühendisi ve şu anda doktor oldu. Doktor.
Piyanodan
O da müzisyendi. Cello çaldı, piyano çaldı ama profesyonel olarak değil, dinleyici olarak çok iyi. Esasında hedefim onun gibi insanlar yetiştirebilmek. Hem anlayan ama illa müzisyen olmasına gerek yok. İhtiyacımız olanlar bunlar.
ülkemizde ilginin cinsiyet ayrımına gitmem gerekir mi?
Eskidendi. Eskidendi. Biraz daha çok baktığınız zaman ilk dönemlerde hep kızları konservatuara yollarlardı. Daha hanım işi diye. O şeyler kalmadı. Dünyada her şeyde olduğu gibi müzikte ataerkil bir yapısı var. Hep erkektir.
Öyle mi?
Tabii bestecilerin hepsi erkek. Tabii ki kadının konumuyla da alakası var o zamanlarda ama hala da piyanistlerin meşhur diye adlandırdıklarımızın çoğu erkektir ama bu demek değil ki kadınlar olmuyor. Bunun sosyal boyutu var tabii ki. Avrupa'da da, yani Avrupa'da
Politik midir Avrupa'daki müzik insanları? Ne kadar politikanın içinde kendilerini görürüz?
zor bir, öyle olanlar da, öyle olanlar da var. Ya ben müzisyenlerden mi bahsediyorsunuz?
Evet.
Ya bence şahsen müzisyenin bir fikri olması lazım ama çok politik olmamayı tercih ediyorum. Yani tabii ki herkesin bir görüşü var ama sanatla uğraşan bir insan yani herkesi kucaklamaya çalışması lazım ayrım yapmadan. Ama o tarz görüşünü belirtip belli bir hedef için çalışanlar da var. Bundan kendine fayda sağlayanlar da var. Benim çok tasvip ettiğim ve seçtiğim bir yol değil. Yani benim insanlarla yok yok ben zaten hiç benim kastettiğimde
Tamam. Amacım Fazıl Say dosyası gibi bir dosya açmaya çalışmak değil de öyle siz bu konuda zor zor durumda bırakmaya çalışmak.
hayır, zor, şöyle söyleyeyim, çok fazlası eleştirisi ya da onun hakkında konuşma bana insanlar soruyor müzisyen olduğum için.
Amacım o değil.
Şunu söylemek zorundayım. Fazla belli şeyleri meşhur olmak için yapmıyor. Yani o konuşmak istediği şeyi konuşuyor. Doğru yanlış kabul edilir edilmez.
Ben New York'tan tanıyorum. Ona ihtiyacı yok böyle bir şey.
İhtiyacı yok. Fazla Say zaten bunlar olmadan önce de çok meşhurdu dünyada. Ben Almanya 20 sene önce gittiğim zaman insanlar bana Fazıl'ı tanıyor musun diye soruyorlardı.
Ben de New York'tan tanıdım.
Ben daha tanımıyordum Türkiye'de. Yani o haldeydi. Onun için onu zaten o tip insanlar bana sokak dediği zaman aa meşhur olmak için yapıyor. Yani öyle bir yani <laughs> değil.
Evet. Son olarak şunu sorayım. Türkiye'nin klasik müzik sevgisi birkaç kentte sınırlı. Konserlerin ağırlığına baktığımız zaman diğer yerlere böyle yılda bir adeta lütuf gibi sunulduğunu biliyorum.
Aynen doğru söylüyorsunuz. Evet, evet.
Yani bu Karadeniz için geçerli, Doğusu, Güneydoğusu, Orta Anadolu'su.
Fakir çocuklara kıyafet topladık yollarmış gibi o tip aktiviteler yapılıyor.
Evet.
Evet.
Var mı bu noktada bir şey söylemek ister misiniz? Ya da ben şunu yapmak isterim Diyeceğiniz.
Şimdi ben geçmişte benim için en ilginç tecrübelerden biri Antakya'da konserler vermiştim. 3 kere gittim. Şimdi Antakya çok değişik bir coğrafya. Hani belki bütün Anadolu gibi değil ama orada inanılmaz sahnelerle karşılaştım.
Kesinlikle.
Yani Güzel Sanatlar Enstitüsü'nde eli kınalı piyano çalan çocuklar, tamamen tarla üzerinde, tarlada çalışan anne babanın çocukları, Chopin çalan insanları gördüm. Bu çok önemli bir şey. İnsanları hiçbir zaman küçümsememek lazım. İyi şeyleri götürdüğümüz zaman ayrım yapmadan ben neresinde olursa olsun dünyanın insanların bunu algılayıp anlayıp değer vereceğini düşünüyorum. Ama iyi olmak koşuluyla. Bizde çok büyük yanlış, her yaptığımız her yerde iyi değil. İyi sunalım, ondan sonra ben çünkü akıllı insan her zaman güzeli, iyiyi, hiç hayatında konser dinlememiş olsa klasik bile Berlin Filarmoni Orkestrası'nı getirdiğiniz zaman, hiçbir orkestra ismi vermek istemiyorum ama en iyisi diye Berlin Filarmoni söyledim dünyada.
Evet.
Hangi şehrimiz olsun, Mardin olsun, Hakkari olsun, belki hiç klasik müzik konseri olmamış bir yer gibi götürdüğün zaman onun iyi olduğunu anlayacaklarını düşünüyorum.
Belki o eğitim seminerlerinin sizin vereceğiniz İstanbul'da vereceksiniz değil mi? Eğitim semineri çocuklara ilkokul.
Evet, MEF okullarında bu cuma günü yapacağım.
Evet. Mesela benzerini belki Türkiye'nin dört bir yanındaki okullara götürmek özel bir şey, önemli bir şey olsa gerek.
Çok önemli bir şey. Ben konserlerimde de çaldığım eserlerden önce muhakkak eseri tanıtıcı konuşma yapıyorum ama bu ay Beethoven şu devirde yaşamış, şunu yapmış şeklinde teknik değil, tamamen eserin hikayesini anlatıp dinlemeyi kolaylatıcı bilgiler vermeyi istiyorum.
Evet.
Çocuklara yaptığım gösteride de kendi seçtiğim, illa meşhur eserler değil, hikayesi ilginç olan çocuklara eserleri piyano üzerinde anlatıp onların ilgisini çekmek hedefim.
İyi ki sizin gibi insanlar var. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz. Başarılar dilemiyorum. Zaten başarılı bir isme kalkıp bir daha başarılar demek abes olacak.
Sağ olun.
Çok çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, dünyaca ünlü bir müzik insanımızı ağırladık. Piyanist Şevki Karayel'i. Yarın 2 Nisan Salı'nın gündemini paylaşacağımız 18'de başlayacak ana haber bültenimizde. Ardından da 19.30'da Artı Eksi gündemde yeniden birlikte olmak dileğiyle ben Fuat Kozluklu. Sağlık ve mutluluk dolu bir akşam hepimizin olsun. Hoşçakalın efendim.
Haberlerinde şu anda komşu Türkiye ve dünyanın diğer bölgelerinde yaşanan gelişmeleri uzmanların görüşleriyle sizlere aktaracağız.